Arkadaşlar merhabalar. Ayt Matematik Soru Bankamızda logaritmada ikinci testteyiz. Başlayalım sorularımıza. A üzeri 4 çarpı B küp 1 olduğuna göre log A B eksi log B A toplamı kaçtır? Evet, burada olabildiğince tabanları, sayıları aynı sayı cinsinden yazmak çok mantıklıdır. O zaman burada hemen ister A'yı B cinsinden yaz, ister B'yi A cinsinden bak. A üzeri 4'e B küp de, 1 bölü B küp desek, öbür tarafa atsak. Sonra şöyle de yapabilirsin. Her iki tarafın 1 bölü 4. kuvvetini alabiliriz. Üslü sayılarda bu hakkımız var. Temel üslü sayı bilgilerini aman bilelim. Buradan da 1 bölü B üzeri 3 bölü 4 oldu. Bakın her iki tarafın 1 bölü 4. kuvvetini aldım. Artık A gördüğüm yere 1 bölü B üzeri 3 bölü 4. 1 bölü B üzeri 3 bölü 4 ne demektir üslü sayılarda? Ters çevirmek demek, eksi yapmak demek. B üzeri eksi 3 bölü 4'tür. Yazıyorum o zaman. B üzeri eksi 3 bölü 4. B eksi log B, B üzeri eksi 3 bölü 4. A gördüğüm yere bakın bunu yazdım. Logaritmada hatırlamamız gereken bilgi, burada tabanın üstünü ters çeviriyorduk. Yani eksi 4 bölü 3. Sonra bu normal zaten üst direkt başa katsayı olarak geliyordu. Eksi eksiden artı 3 bölü 4 oldu. Eksi 16 artı 9 bölü payda eşitleyince 12. Eksi 7 bölü 12 oldu. İlk sorumuzun doğru cevabı A şıkkı geldi. Olduğuna göre y'nin x cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bakın 2x artı 3y x çarpı y'ye eşit. Bir dakika, nasıl yani hocam? Göstereyim. Logaritma, içeriye sakın müdahale etme. Arada artı olunca içeride hiçbir anlam ifade etmez. Ama burada fonksiyonların arasında artı varsa ne söylüyorduk? Logaritmada onları aynı tabandaysa çarpım halinde yazabiliyoruz. Logaritmada sağ ve sol tabanlar aynıysa bunları sadeleştirmiyorum. Hani böyle sadeleştirme yapmıyorum. Sadece şunu diyorum. İçerisi de aynıdır. Doğal olarak 2x artı 3y eşittir xy. Y'nin x cinsinden değeri ne demek? Y'yi yalnız bırak, y'yi bul demek. Bu yüzden de y'leri bir tarafa topla. Xy eksi 3y. Sonra y parantezinde x eksi 3. Şimdi her iki tarafı x eksi 3'e böl. 2x bölü x eksi 3 doğru cevabımız D şıkkı oldu arkadaşlar. Fx 2 eksi logaritma 3 tabanında x eksi 1 logaritma 3 tabanında x artı 1 olduğuna göre fog x eşittir 1 eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Bakacağız şimdi. Fonksiyon arkadaşlar normal klasik bileşke fonksiyon da olsa her zaman fonksiyon dediğimi hatırlayın. Böyle yaparım. Sonrasında ne söylerim peki? Şimdi buraya baktığım zaman önce bir 2 eksi logaritma 3 tabanında x gördüğüm yere bak ne yazacağım. Logaritma 3 tabanında x artı 1. Sonra eksi 1. Burada x gördüğüm yere şu ifadeyi olduğu gibi yerleştirdim. Eksiyi de unutmadım ama. Şimdi böyle bir ifade eşittir 1 olmalı. Soru bana bunu söylüyor. O zaman arkadaşlar cevabın 1 çıkması için 2'den 1 çıkınca 1 olur. Burası 1. Sonra ne zaman logaritma 1'e eşit oluyor? Şu ifadenin tamamı tabana eşit olursa. Bu ifadenin tamamı 3 olmalı o zaman. Şu kutu içi. Burası da logaritma 3 tabanında x artı 1 eksi 1 eşittir 3. Attım sağ tarafa, böyle oldu. Sonra x artı 1 3 üzeri 4 geldi. X buradan 81 eksi 1'den 80 oldu arkadaşlar. D şıkkı oldu. Olduğuna göre log 4a log 8b çarpımı kaçtır? Evet. Log 2, log 3, log 2a. Bir kere hemen klasik yorumumuz. Logaritmanın içi. Onu biraz ben fosforu küçülteyim ya, çok büyük olmuş o. Şimdi logaritmanın içi arkadaşlar ne olmalı? Tabii ki 2 olmalı. İçerisi neyse taban da oysa o zaman 1 olarak çıkar. 2 oldu. Sonrasında şu kısım burası arkadaşlar ne olur? Logaritma 2 tabanında a 2 şöyle yazalım. Log 3 log 3 log 2 a 2 ise at öbür tarafa 3 üzeri 2'den 9 olur. At bunu bu tarafa a 2 üzeri 9 gelir. Bunu böyle yazdım. Sonra ne zaman logaritma 0 çıkar? İçerisi 1 ise. Yani log 2 log 4b eşittir 1. At bunu bu tarafa. Log 4b eşittir 2. At bunu bu tarafa. B eşittir 4 üzeri 2. Yani 16 olmuş oldu. Hatta 2 üzeri 4 diye de yazayım, lazım olur belki. Log 4a tamam. Log 4a. A gördüğüm yere 2 üzeri 9. Hatta 4 üzeri 9 bölü 2 yazabilirim değil mi? 2 üzeri 9 neye eşittir? 4 üzeri 9 bölü 2. Sonra log 8b. Tamam. 2 üzeri 4 yerine arkadaşlar burada 2 üzeri 3. Şimdi 2 üzeri 4'ü şöyle de yazabiliriz. Normalde 2 nedir? 2 üzeri 1 bölü 3'tür değil mi? Üzerinde bir de 4 var. 8 üzeri 1 bölü 3'tür. Düzeltiyorum. Buradan da 8 üzeri 4 bölü 3 oldu. Artık bunun yerine de bak 8 üzeri 4 bölü 3 yazdım. Buradan da baş katsayı 9 bölü 2 olur. Daha doğrusu katsayı. Buradan da katsayımız 4 bölü 3 olur. Sadeleşir bunlar. Bunlar da sadeleşir. 3 çarpı 2'den doğru cevabımız 6 olur arkadaşlar. C şıkkı gelir.
Şunu da söyleyeyim bu arada ekstra, madem gelişiyorum testindeyiz. Ya hocam ben öyle yapmak istemiyorum diyen şu kısımda şöyle de halledebilir. Logaritma 4, ben direkt hocam 2 üzeri 9 yazacağım. Çarpı ben direkt hocam 2 üzeri neydi o? 4 yazacağım. Sonra burayı 4'ü 2 üzeri 2 diye yazacağım. 8'de 2 üzeri 3 diye yazacağım. Tabanın üstünü ters çevireceğim. Sayının üstünü olduğu gibi yazacağım. Tabanın üstünü ters çevireceğim. Sayının üstünü olduğu gibi yazacağım. Buradan da 36 bölü 6'dan cevabım yine 6 gelecek. İkinci yol olarak bunu da araya sıkıştırayım. Log 2xy eksi 2 log 2y eşittir 2. Log 2 xy küp eksi log 2 x eşittir 0 olduğuna göre x kaçtır? Bakalım. Şimdi hemen kontrol edelim. Logaritmada işlem yaparken arkadaşlar katsayıların aslında 1 olması lazım. Yok öyle değilse de bunun da 2 olması lazım. Bu da değilse alacaksın geri üste. Yani üstü başa katsayı olarak getiriyorsak katsayıyı da başa geri getirebiliriz. Bu yüzden log 2xy eksi log 2y kare. Nasıl ki üslü sayılarda tabanın aynı olması lazım. Toplama çıkarma yaparken de köklü sayılarda falan böyle katsayının da aynı olması lazım. Onun gibi düşünün. Burada da arkadaşlar logaritmada hep işlem yapmak için katsayı aynı olmalı. Bu tabanın aynı olması yetmez. Bu yüzden şimdi bu hale getirince bak oldu güzel. Xy bölü y kare eşittir 2 oldu. Bunlar gitti. 2 üzeri 2 x bölü y oldu. 4 x bölü y'ymiş. Sonra alttaki kısım logaritma 2 tabanında x küp y küp, artık onu da işlemle yapmamıza gerek yok. Böyle yapabiliriz. Tabanları aynıysa sil. Tabanları aynıysa içi de aynıdır arkadaşlar. X y küp eşittir x oldu. X 0 olabilir mi? Hayır. O zaman gönül rahatlığıyla sadeleştirebilirsin. Y küp 1 geldi. Y küp 1 olduğuna göre y buradan 1 oldu. Y 1 ise arkadaşlar x de ne geldi? 4 olmuş oldu. Doğru cevabımız da E şıkkı oldu. Eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır? Şimdi normalde arkadaşlar bir sayı ne zaman 1'e eşit olur böyle üslü sayılarda? X tabanımız 1 olabilir, yani x 6 olabilir. Tamam mı? X 6 olursa yalnız ne oluyor? Logaritmanın içi negatif oluyor. O zaman bu patlar. İkincisi taban ne olursa olsun eğer 0 değilse üst 0 olabilir arkadaşlar. Logaritma 3 25 eksi x kare 0'a eşit olabilir.
Buradan da 25 eksi x kare 1'e eşit olur. Buradan da x arkadaşlar 2 kök 6 ya da eksi 2 kök 6 olabilir. Sonrasında başka ne söyleyebiliriz? Diğer durumumuz bu sağladı şimdi. Diğeri de arkadaşlar eksi 1 olur. Üstün çifttir. Bu da ihtimal dahilinde. Böylece eksi 1 olması için x'e bir 4 verelim bakalım ne olacak? Eksi 4 eksi 5 yani eksi 1'in logaritma 3 tabanında 25 eksi 9, 25 eksi 16'dan 9 olur arkadaşlar. Logaritma 3 9 nedir? 2'dir. Doğal olarak arkadaşlar eksi 1'in karesi buradan yine 1 gelir. O zaman hem bu hem bu hem bu olabilir. Doğal olarak doğru cevabımız ne oldu? C şıkkı 4 geldi. Logaritma 2 m olduğuna göre log kök 15 ifadesinin m cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Logaritma sorularında tabii ki tabanları olabildiğince mümkünse aynı yapmaya çalışırız. Burada log kök 10 var. Hemen orada ne dersin? 10 üzeri 1 bölü 2'dir aslında o. 1 bölü 2 başa katsayı olarak gelir. Ters çevrilerek gelir ama. 2 log 10 yazılmaz biliyorsunuz. 2 log 5. Soru benden neyi istiyor? Bu ifadeyi istiyor. Buna bence biz bir x diyelim. Şimdi log 2 arkadaşlar ve log 5'in doğrudan şöyle bir ilişkisi var. Logaritmalarda katlar değil kuvvetler önemlidir. 10, 100, 1000 yani 10, 20, 30 değil. 10, 100, 1000 lazım sana. Çünkü bunlar sayesinde rasyonel sayı elde ediyoruz. Bakın burada log 2 ile log 5'in toplamı aslında logaritmada tabanlar aynıysa arada artı varsa çarpmak değil mi? Log 10'dur. Log 10 nedir? 1. Madem log 2 artı log 5 1 ise log 2'ye de m dediysem log 5 ne oluyor? 1 eksi m oluyor arkadaşlar. Artık bunun ışığında log 5 yerine 1 eksi m yazarsam benden istediği cevap 2 eksi 2m'ymiş. Çok basittir ama bu bizim için önemli bir soru modelidir. Bu şekilde kuvvetlerle olayı halledeceğiz arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Bu sorumuzu da böyle hallettik. Evet, şimdi 3 üzeri a kare eksi 1 x 3 üzeri a y'ye eşit. Bir bakalım. 3 üzeri a kare neye eşit? Bölü 3 öbür tarafa a'yı yalnız bırakmaya çalışalım. Çünkü a'yı bulmak istiyorum ya. 3 üzeri a kare bölü 3 eşittir x. Her iki tarafı 3 ile çarptım. 3 a kare eşittir. 3 üzeri a kare eşittir. 3x oldu. Sonra buradan da a kare ne geldi? Sağ tarafa attığım zaman logaritma 3 tabanında 3x. Güzel. Sonra geliyorum a'ya da şimdi.
A'ya baktığım zaman sağ tarafa atarsam logaritma 3 tabanında y. Güzel. Buradan arkadaşlar her iki tarafı şimdi bölsek. A kareyi A'ya bölersek A. Öbür taraftan logaritma 3 tabanında 3 üzeri x bölü logaritma 3 tabanında y. Tabanları aynı olunca bunları silip ne yapıyorduk? Alttakini taban kabul ediyorduk. Üsttekini de sayı. Gördüğünüz gibi A'yı y ve x cinsinden böyle güzel bir şekilde yazdık. Buraya bir yıldız koyalım bence. Logaritma 25x artı log 5y eşittir 2, log 3y eksi log 81x kare 2 olduğuna göre y kaçtır? Aslında klasik tek bilinmeyenli bir denklem yapabileceğimiz bir durum bu. Çünkü 3 tabanı var. Burada da 3 tabanı var bak. Log 3y eksi logaritma 3. Buraya 3 üzeri 4'ü ters çevirip yazarız. 2'yi olduğu gibi yazarız. 2 bölü 4'ten de 1 bölü 2 gelir. Logaritma 3 tabanında x olur. Şimdi aynı tabanda işlem yapmak için ama şu 1 bölü 2 mecburen geri üste atacağım, tamam mı? Maksat hani işlemi kolay yapayım. Y bölü 1 bölü 2 üste atmak ne demek? X üzeri 1 bölü 2. X üzeri 1 bölü 2 nedir? Kök x. Arada eksi varsa ne olur? Logaritma 3 tabanında y bölü kök x olur. Buradan da bakın 3 üzeri 2 attım. Y bölü kök x arkadaşlar 9 geldi. Sonra geliyorum diğer tarafa. Şimdi log 25x log 25y. Yine bakıyorum orada hemen logaritma 5 1 bölü 2 ters çevirerek üstüne yazıyorum. Artı logaritma 5y. Tabanlar aynı olduğunda toplama işlemi yapmak için ne yapmam lazım? Bunu geri üste atmam lazım. X üzeri 1 bölü 2 kök x demektir. Logaritma 5 kök x çarpı y eşittir 2. Attım sağ tarafa. Bu sefer de kök x çarpı y eşittir arkadaşlar. 25 oldu 5 üzeri 2'den. Şimdi taraf tarafa çarparsam kök x'ler gider. Y kare 225 oldu. Y de buradan arkadaşlar 15 oldu C şıkkı. N doğal sayı olmak üzere uygun koşullarda tanımlı fn fonksiyonu fnx log x 1 artı 1 bölü n şeklinde ifade edilmiş. Buna göre f2 3, f2, f3 2, f127 2 nedir? Bakalım. Şimdi örnek f2x yaptığımız zaman bu ne demek oluyormuş? Logaritma, burası bakın x tabanı. X yazacağız oraya. Log x 1 artı 1 bölü 2 diyorum. Sonra f3 x. Önce bir bunları yazayım. Logaritma x tabanı. Burası da arkadaşlar 1 artı 1 bölü 3. Şimdi burada hepsinin tabanı 2 bak. Çünkü x yerine hep 2 yazacağım. Burada 2 yazarsam burası 2.
2 yazarsam burası yine 2. Nokta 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 f 127 2 de neye eşit? Logaritma 2 tabanında 1 artı 1 bölü 127. Şimdi 1 artı 1 bölü 2 3 bölü 2. 1 artı 1 bölü 3 4 bölü 3. 1 artı 127 bölü 1 artı 1 bölü 127 128 bölü 127. Evet arkadaşlar, taraf tarafa çarpınca fark ettiniz mi ne oluyor? Çarpınca diyorum, toplayınca, affedersiniz. Bunları toplayınca logaritmada tabanları aynıysa yapacağımız iş nedir? Hemen tabii ki 3 bölü 2 logaritma 2 tabanında çarpı 4 bölü 3 çarpı 5 bölü 4 nokta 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 128 bölü 127'yi yazmak. 3'ler gitti, 4'ler gitti, 5'ler gitti, 127'ler gitti. Logaritma 2 tabanında 128 2 üzeri 7'den dolayı 7'ye eşit oldu arkadaşlar. Derken 2'yi unuttuğumu fark ettim. Bu benim hatam, pardon. 2'yi buraya yazıyorum. Bak o hepsini sadeleştirdik. Oh ne güzel 128 yapıştırdık. Allah'tan şıklarda yok yani, yoksa işaretleyip geçecektim. 2 üzeri 7 bölü 2, sonra kendi sorumuzu yanlış çözmüş olacaktık. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 6'dan doğru cevap 6 gelmiş oldu. B şıkkı oldu. Log 2 4 eksi kök 15, log 2 4 artı kök 15 m, log 2 eksi kök 3, 2 artı kök 3, 2 artı kök 3, 2 eksi kök 3 n, log 2m eksi 2n mn artı 8 ifadesinin değeri kaçtır? Evet arkadaşlar, burada aslında güzel bir durumumuz var. İlki kolay. Zaten tabanlar aynı, hemen yapıştır geç. İlkinde nedir? İşte, artı koyduğumuz zaman araya aslında o çarpıdır logaritmada. 4 eksi kök 15 çarpı 4 artı kök 15. Böyle yapınca da logaritma 2 16 eksi 15'ten ne oldu bakın? Logaritma 2 tabanında 1 0 geldi. Şimdi artık burayı 0 hallettiğimize göre gelelim alt tarafa. Alt tarafta arkadaşlar şunu görmenizi isterim. 2 eksi kök 3 ile 2 artı kök 3'ün çarpımı 1. Yani buna k desek bu 1 bölü k olur. O zaman yazıyorum bak. Logaritma k 1 bölü k artı logaritma 1 bölü k tabanında k. 1 bölü k nedir? K üzeri eksi 1. Buradan ne elde edersin? Eksi 1. 1 bölü k yine nedir? K üzeri eksi 1. Katsayı olarak ne geçer? Böyle geçer. Buradan da log k k nedir? Eksi 1. Bu sayede arkadaşlar n'de ne geldi? Eksi 1 eksi 1 daha. Eksi 2 oldu. Şimdi o zaman yazalım. Logaritma 2m 0 eksi eksi 2n'den artı 4. Şimdi burası log 4 oldu. Şu 2m eksi 2n'yi yazınca. Zaten mn arkadaşlar 0 olacak. M 0 olduğu için buradan da logaritma 2 tabanında 2 üzeri 2, 2 üzeri 3, 3 bölü 2 olacak. Doğru cevabımız C şıkkı.
X, Y, Z pozitif reel sayılardır. Log x, x, y, z 5 bölü 4 olduğuna göre log kök x 4y kare bölü log x kare z kare bölü 4 ifadesinin değeri kaçtır? Tamam. Şimdi bakalım bir. Olabildiğince her şeyi tek tabanda yazmaya çalışacağız. X, x kare oraya bir bakalım. Şimdi buradan arkadaşlar logaritma x 1 bölü 2'yi ters çevirirsek 2 olur değil mi? Log kök x'in x üzeri 1 bölü 2 olduğuna dikkat et. Sonra 4y kare bölü 4. Şimdi buradan 2 üzeri 4 hatta ne geldi? 1 bölü 2 geldi. Artı üst ters çevrilir 1 bölü 2. Sonra logaritma z kare bölü 4. Buradan da yine devam ediyorum. 4y kare neye eşit? 2y'nin karesi. Pozitif sayı olduğu için başa normal atabilirsin. Mutlaklı yapmana gerek yok. Buradan da ne olur? 2y geçer buraya. Yani log x 2y olur. Z yine pozitif olduğu için z bölü 2'nin karesi. Ne olarak gelir başa katsayı? 2 olarak. Bunlar gider. Demek ki logaritma x tabanında arada katsayıların hepsi 1 olduğu için gönül rahatlığıyla 2y ile z bölü 2'yi çarpabilirsin. İkiler gider. Log x y z arkadaşlar soruluyor. Şimdi en rahat kısımdayız. Burada da neyi kontrol edeceğiz? X, y, z öbür tarafa atarsak x üzeri 5 bölü 4'e eşit. Y, z tabanları aynı, üstleri çıkar. X'e bölünce x üzeri 1 bölü 4 oldu. Git şimdi burada güzelce yaz. Logaritma x, x üzeri 1 bölü 4'ten bunlar gitti. Doğru cevabımız 1 bölü 4 oldu. B şıkkı geldi. Bu şekilde arkadaşlar ikinci testimizi de bitirmiş olduk. Üçüncü testte görüşmek üzere. İyi çalışmalar.